Mis gibi havası, eşsiz doğası ve güler yüzlü insanlarıyla bir başka diyardır Gülnar. Deniz ve dağ keyfinin bir arada yaşanabildiği, tertemiz berrak sularında farklı balık türlerinin yaşadığı, birçok tarım ürününün yetiştirildiği bereketli toprakları olan tarihi ve doğal güzellikleriyle keşfedilmemiş ferah bir ilçedir Gülnar. Tarihi binlerce yıl öncesine dayanan ve şimdi ise ilçe oluşunun yüzüncü yılını kutlayan nadir yerlerden biridir Gülnar. Birinci Dünya Savaşı'nda Akdeniz sahillerini İngiliz gemilerinin bombardıman altına alması neticesinde Gilindire'de olan ilçe merkezi Anay Pazarı'na getirilmiştir. otuz Ağustos bin dokuz yüz on altıdan itibaren Anay Pazarı resmen ilçe olmuştur. Adını Türkmen Bey'inin kızı Gülnar Hatun'dan alan bölgenin adı sonraki yıllarda ilçe merkezinin adı olmuştur. Eşsiz yaylalarının yanı sıra pırıl pırıl bir kıyı şeridine de sahiptir Gülnar. Bölgenin en güçlü turizm kozlarından biri olan masmavi sahiller ve bu sahillerde yapılan sualtı ve su üstü sporları her geçen gün daha popüler hale gelmektedir. Bölgenin en önemli turizm merkezi konumunda olan Ulu Resort Otel, mavi bayraklı plajıyla yerli ve yabancı turistlerin göz bebeği konumundadır. Karlı dağlardan gelen serin sularında yetişen alabalıklarının lezzeti, bir kez tadanların başka yerlerde bulamayacağı kadar güzeldir. Gülnar yörüklerinin kendilerine has bir yemek kültürü vardır. Kışın soğuk havalarda arabaşı, üzüm pekmezi, yazın sıcak günlerde batırık, düğünlerinde ise keşkek, yahni vazgeçilmezleridir. Saç kavurma ve közde pirzola en iyi misafir ağırlama yemekleridir. Dünyada Türkmen yörük kültürünün halen yaşatıldığı nadir yerlerden biridir Gülnar. Gülnar yörükleri kışın kışlaklara, yazın yaylalara göç kültürünü devam ettirmektedir. Bölgenin Türkleşmesi ve İslamiyet'in yayılmasına katkıda bulunmak için Orta Asya'dan Horasan ve Türkistan bölgelerinden Şeyh Alaaddin Semerkandi, Şeyh Ömer, Bozca Şıh, Şeyh İsa ve Hanefi kardeşler gibi birçok kandil Gülnar bölgesine gelmiştir.
Bölgeye Türk İslam mührünü vuran bu manevi şahsiyetlerin makamlarını ülkemizin her yerinden gelen insanlar sıkça ziyaret etmektedirler. Taşoluk Ayı Alanı mevkiinde bulunan Yedi Yatarlar Türbesi'ndeki yaşlı meşe ağacı, tarihin canlı bir tanığı olarak dimdik ayakta durmaktadır. Gülnar'ı ziyaret etmeye gelenler, gittikleri her köşede ayrı bir manevi huzur bulurlar. Gülnarlı deyince okumuş adam akla gelir. Gülnar'ın eğitim seviyesi oldukça yüksektir. Okur yazar oranı Türkiye ortalamasının çok üzerindedir. Gelir kaynakları sınırlı olduğundan devlet kapısında görev alma geleneği bölge insanının ortak çabası haline gelmiştir. Varımı yoğumu satarım, çocuğumu okuyabildiği yere kadar okuturum düşüncesi her ailede değişmez bir felsefe haline gelmiştir. Türkiye'nin her köşesinde, bürokrasinin ve siyasetin her kademesinde bir Gülnarlı'ya rastlarsınız. Deniz seviyesinden bin altı yüz metre rakıma kadar olan zor arazi şartlarında tarım yapan yöre halkı, ülkemizde yetişen çay hariç her çeşit ürünü yetiştirmektedir. Tarla bitkileri, meyve ağaçları, turfanda sebzecilik ve narenciye, Gülnar ekonomisinde önemli bir yer tutar. Yeraltı sularıyla beslenen elmalarının lezzetini tatmayan bilemez. Badem, elma, ceviz, kayısı, erik ağaçları, üzüm bağları, yer fıstığı, nohut tarlaları ve dikenli inciriyle Gülnar, bölgenin önemli üreticisi konumundadır. Gülnar pekmezi, Gülnar nohudu, gelin edilmiş Gülnar sumağı ve nar ekşisi aranılan Gülnar ürünlerinin başında yer alır. Jeopolitik konumu itibariyle yayla ve sahil bitki örtüsüne sahip olan Gülnar, sahilde püren balı ve yaylalarda çakşır balı üretimiyle meşhurdur. Gülnar'da özellikle kıl keçisi yetiştiriciliği önemli bir gelir kaynağıdır. Keçi sütü ve keçi sütünden yapılmış yöresel adıyla davar peyniri en çok aranan ürünler arasındadır. Yılın büyük bir kısmını güneşli geçiren Gülnar ilçesinde kurulmaya başlanan güneş enerjisi panelleri her geçen gün artmaktadır. Akdeniz'in berrak ve bol güneşinden istifade eden paneller, temiz enerji üretiminde de çevre illere örnek olmaktadır. Zengin ve kaliteli mermer ocaklarından çıkarılan Gülnar mermeri dünyaya ihraç edilmektedir. Emirhacı ve Tırnak mahalleleri arasında kalan, bölgenin en eski yapılarından Meydancık Kalesi'nin tarihi çok eskilere dayanmaktadır. Burası Persler ve Romalılar zamanında başkent yapılmış önemli bir merkezdir. Türkiye'de yapılan kazılarda en çok antik para Meydancık Kalesi'nde bulunmuştur.
Denizi, çam ormanları, yaylası, katran ormanları, Göksu Irmağı ve Babadıl Beydili Deresi'nin derin vadileriyle Gülnar seyri eşsiz bir doğa harikasıdır. Gezende Baraj Gölü ve çevresi, Gülnar'ı gezenlerin en sevdiği manzaraların başında gelir. Üretmeye çalışan, ülkesini ve insanlarını seven, mutlu yaşamak için her çabayı gösteren, paylaşmayı seven misafirperver Gülnar'ın fedakar halkı, sizleri bu güzellikleri görmeye, paylaşmaya, birlikte yaşamaya ve Gülnar'ı keşfetmeye davet ediyor.